Nereye gidiyoruz Nihan Hanım?
Herkese merhaba. Bugün ufak bir alışveriş vlogu çekeceğiz.
Merhabalar. Market alışverişi.
Onun için asansörlerimizi kullanmıyoruz. Böyle merdivenlerden iniyoruz. Hızlı, hareketli bir alışveriş. Niye ben böyle küçücük çıkıyorum ya? Bir in in. Şöyle endamım görünsün.
Şöyle yapalım.
<laughs> Evet, alışverişe gidiyoruz. Ay. Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Şu anda alışveriş yapmaya gidiyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın kenarından hala bir ses geliyor. Oy oy.
Kapat aşkım.
Camı kapatırsam ölürüm Atakan.
Kapat klimayı.
Hello. Arkadaşlarım. Ay artık maskeliyiz. Kimse bizi tanımıyor. Gerçi. <laughs> Aa, neyse. Ne yapalım?
Arkadaşların seni tanımadı.
Ama sen niye maskeni takmadın?
Arabadayım şu anda. Markete girince takacağım.
Ama benle sosyal mesafeni koruman gerekmiyor mu Atakan Bey?
Seninle gerekmiyor.
Ay neydi o mesela bir şey dinliyordum ben ilk zamanlar bu korona zamanında. Doktorun bir tanesi diyordu ki hani bırakın diyordu başka hani öksürmeyi falan çocuklarınızın yanında. Nefes bile almayın, mümkünse ayrı ayrı odalarda oturun kalkın deniyordu. Yani şu an geldiğimiz nokta çok çok daha iyi bir nokta diye düşünüyorum. Oh. Aa, Ortaköy'e.
Nereye gidiyoruz?
Ortaköy'e gidiyormuşuz. Peki benim manavlık alışverişim de var ama ne yapalım ilk önce tabii ki. Nereye gidiyoruz biz?
Oraya ne gidiyoruz ya?
Nereye gidiyoruz? BİM'e. Geçenlerde arkadaşlar buranın meşhur bir marketine gidelim hadi dedik. Bütün manav alışverişini de normal hani mutfakta böyle o kuru alışverişleri de orada yapalım dedim.
Gitmez olaydık.
Hani bir daha gir çık başka marketlere de girip çıktıkça ne oluyor? Tekrar tehlikeyle, yani üst üste tehlikeyle karşı karşıya kalıyoruz. Nam. Biz bir çıktık 400 lira. Yani BİM'deki sütle aynı süt 1.25 fark vardı arada. Tabii biz hiç bakmamışız. Öyle alıyoruz. BİM'den alışveriş yapıyormuşuz gibi. Gerçekten bu korona sürecinde de A101, BİM, Şok olmasaydı bu işlerin kara borsaya düşeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani düşürürlerdi. Allah'tan
Ya aslında cimri birisi değilim. Parasında da değilim.
asla.
Ama aynı şeyi niye daha fazla para vereyim? Aynı ürüne niye daha fazla para vereyim?
Yani Günah. Günah. Bak ben bugün tam bir hafta oldu biliyor musun? Ben geçen hafta bugün markete de gitmedim. Sadece Perşembe günü markete gitmiştik geçen hafta bayram alışverişinde 4 günlük karantina için. Cuma günü bir arkadaşıma sadece site içerisinde bir şey bırakmaya gitmiştim arabayla. Bugün tam bir haftadır dışarı çıkmıyoruz. Bir haftadır alışveriş yapılmıyor. Kırım kırım kırdık. Annem derdi ki yani bir şey yok demeyeceksin. Yok olur. Kalmadı. Artık bir şeyler kalmayınca çocukların siparişleri arttı. Ama bu süreçte de şunu gördük. Bazı kısıtlamalar ve yokluklar çocuklarda mesela cips, çikolata, ıvır zıvır alışkanlığını bitirdi. Çünkü ne yapıyoruz? Olmadığı için, çıkamadığımız için alınmıyor. Alınan bir an önce <laughs> tüketildiği için de stoklar. Yani ben anlamıyorum. Tencerelerin içlerine kadar saklıyorum, buluyorlar. Buluyorlar. Onun için çok stok almıyorum. Yüklü stok almıyorum. Biliyorum ki onlar onun bittiğini gördükten sonra bir daha istemeyecekler. En azından koronanın böyle bir avantajı oldu diyebilirim yani.
Hadi o zaman markete.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ne yapalım biliyor musun? Sence bugünkü alışveriş ne kadar tutar?
Şöyle söyleyeyim, 350'yi geçmez. Benim tahminim o. 351 lira olmaz yani. 350 ve altı olur.
Tamam, ben de bir tahminde bulunuyorum. Ama fiyatlara öyle bakarak almayacaksın. <laughs> Sonra hesap yaparım şey alırım.
Ben zaten hayatta fiyatlara bakmam ki. Gönlüm ne istiyorsa onu alırım yani.
Arkadaş. O zaman ben de diyorum ki 335 lirayı geçmeyecek. Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam ama bunun tabii sonucunda ne yapacağız? Onu da şimdi çok fazla bilmiyorum. Ne yap? Ona karar verelim. Olur mu? Ay, uzun bir dönüş. Buralar çok kalabalık. Hiç böyle değildi. Biz normalde Selimpaşa'ya ineriz BİM için ama şu anda Ortaköy daha sakin tarafı seçtik. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Evet, Atakan Bey arabayı park ettiğine göre
Evet, geldik. Hadi bakalım. Alışverişe başlayalım.
alışveriş başlasın. Kim kazanacak?
Bakalım.
Ama bunun sonunda ne yaparız bilmiyorum. Bunun bir karşılığı olmalı değil mi?
Bir kahve ısmarlarım sana.
Nerede kahve? Kafeler kapalı.
Evde ısmarlarım, yapacak bir şey yok.
Neyse tamam olsun. O zaman başlasın alışveriş. Şimdi o zaman ben bak bunu sana çok acil.
Yani o zaman bugün sen biraz daha şey davranacaksın.
Ne?
İktisatlı.
İktisatlı davranmayacağım. Ben ihtiyacım olanı alacağım. Ama benim istediğim yumuşatıcı yok. Yani yumuşatıcı mı yok? Ben anlamadım. Kazandım. Evet. Ben mi ödüyorum? Kazandım. Şimdi size şunu gösterebilir miyim? Görüyor musunuz? Biz böyle bir şey almadık.
İade edeceğiz.
Bir saniye. Hayır. Bu geçti mi bunlar?
Fişe bak.
Her an şu an geri kazanabilir.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ya bunları çalıyoruz. <laughs>
<laughs>
Aa, ben acaba bu poşetleri eve kadar falan onu mu taşısam? Hiç elimi sürmesem. Evet. Aa, evet kazandım ya. Öyle yapayım ben.
Şimdi BİM'den market alışverişimizi yaptık.
Bir manav.
Kazanan Nihan Hanım oldu. Tam 300 ne kadar tuttu?
Tabii son kalemleri de geçirdiğimizde 324 TL tuttu.
324 TL. O 335 demişti. Ben de 350 demiştim.
55 demişti hatta.
Artık sana bir evde kahve ısmarlayacağım.
Hayır, ben söyledim orada.
Ne söyledin ya?
Poşetleri taşıyacaksın.
Abi 5 tane 6 tane poşet var.
Evet. Ya bak şimdi benim kredi kartımdan ödendi. Ben kazandım.
5. kat nasıl taşıyacağım?
Ben seni poşetlerle birlikte kapıya bırakacağım.
Allah'tan asansör var.
Ben arabayı park etmeye gideceğim ve biraz geç geleceğim. Onu sonra isteyeceğim şimdi. Şimdi Atakan Bey, nasıl bir duygu?
Evet, geldik. Malzemelerimizi artık arabadan yavaş yavaş eve taşıyabiliriz. Bir tane daha alayım.
Ben hiç dokunmuyorum.
Yok sen dokunma ya, ben hallederim.
Ben sadece belki bir ekmek poşetini getirebilirim. Ne yapacaksınız işte? Tasarruf nedir biz biliyoruz. Erkekler çok fazla bu işten anlamıyor. <laughs> Gel canım benim, gel. Hemen yoruldun ya.
Ne yorulması ya, ne yorulması. Ne yorulması.
Hiç elimi sürmeyeceğim. Çok güzel bir duygu. Yukarı çıkartınca da lütfen şeye koyar mısınız onları Atakan Bey? Balkona. Dur, şuradakiler de var. Buraya da elimi sürmemem lazım. Çünkü hiç elimi sürmeyeceğim dedim. Canım benim. Anahtarı alayım ben. Heh.
Hadi bakalım park et gel.
Ben park edeyim de. Al canım. Al bir tane. Görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Çabuk gel.
Allah'a ısmarladık.
Bana yardım et.
Tamam. Sana, ben elimi sürmeyeceğim dedi. Ben o konuda çok netim yani. Çok netim. Canım benim, görüşürüz. Onları yerleştirebilir miyim?
Ah, ah, işte. Böyle. Kadınlar böyle. Yapacak bir şey yok.